Öncelikle bu bahsedeceğim bir konsept. Herhangi bir ödemde, bu lenf ödem olabilir, varis olabilir, travma sonrası ödem olabilir. Bu tip ödemlerde uygulamadığım, uyguladığımız bir konsept. Bunun da tabii ki çeşitli anatomik yolları var. Nelerdir? Ben varis olandan, varis için olandan bugün bahsedeceğim size.
Tabii. Şöyle başımızı koyalım rahat rahat.
Mesela varis hastalarında biz öncelikle boyun bölgesiyle başlıyoruz. İsterseniz hem uygulama yapayım size
Hmm.
Tamam, evet.
hem de
Evet.
Allah Allah, varis
e,
Oradan alalım.
deyince hep bacaklardan bahsediyoruz.
evet.
Ama boyundan başlıyorsunuz.
Evet.
Neden?
E, neden? Çünkü e, varis hastalarında zaten e, venöz sistem çok iyi çalışmıyor. Biz de lenf sistemini destekliyoruz bu uygulamada.
Yani açalım bunu.
E, yani bizim vücudumuzda kalple pompalanan e, sıvının yüzde doksanı venöz sistemle geri döner. Ancak,
Yani toplar damar sistemiyle.
Yukarıya doğru tekrar kalbe geri dönüyor.
evet, top, ancak yüzde onluk kısımda e, lenf sistemi dediğimiz örümcek ağı şeklinde vücudu saran, evet, ak kanla e, geri döner.
Akkan o da.
Biz e, venöz sistemi desteklemek için lenfleri destekliyoruz bu masajla.
Şu anda mesela kulak yanına, evet, göğüs, kemiklerin olduğu yere hafif bir uygulama yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Şurada üst e, servikal yani boyun bölgesi dediğimiz lenf nodları var. Yine boyun arkasında üst lenf nodları, kulak önü ve arkası. E, yine bu bizim üst trapez kası dediğimiz kasın olduğu yerde bir lenf nodumuz var. Bunların hepsini biz şu üst kısma doğru drene ediyoruz.
Hı hı.
Bunu hallettikten sonra
Şimdi çok özür dilerim. Burada yaptığımız şey bu lenf nodu dediğiniz düğümler var. Yani akkan düğümleri var.
evet, onları uyarmak.
Bunlar bütün iltihabı, her şeyi toplayan şeyler. Siz onları uyarıp akışı sağlıyorsunuz.
Evet, uyarıp. Aynen öyle.
Devam edelim.
Daha sonra karın kısmına geçiyoruz.
Peki.
Peki elleri şöyle yukarı alırsak, her şey şöyle rahat koyun.
Bunda normalde hastanın sağında olmam gerekiyor. Ee, şu tarafa geçeyim ben.
Tamam, oraya alalım sizi.
Peki.
Ee, karnınızı açmam mı?
Diğer tarafa doğru geçmenizi rica etsem buradan görsek olur mu? Şuradan yapmanızı rica etsem uygun olur mu?
Ee, bu taraftan yapılması gerekiyor, evet.
Olmaz mı? Peki. Peki. Neden?
Peki.
Ee, bu bağırsakların yönü nedeniyle bağırsak hareketlerine uygun bir şekilde hareket etmemiz
Sağ sol önemli. Hmm.
Karnınızı açabilir miyiz?
gerekiyor. Açmazsak da böyle de yapıyoruz.
Tamam, böyle yapalım.
Tamam.
Tamam, açmayalım. Aç.
Nefes alıp nefes alın bakalım derin ve bırakıyoruz. Yine bu da e, karın içindeki lenf nodlarını uyarmak için. Çünkü orada da derin e, de bizim bir sürü lenf nodumuz var.
Şimdi gördüğüm kadarıyla saat, saat,
Bu kadarcık hareket yeterli mi? Çok hafif dokunuyorsunuz.
Evet, hafif. Çünkü lenf sistemi çok yüzeyel bir sistem. Onu uyarmak için de yüzeyel bir masaj yapmamız gerekiyor. Yani tam tersi bu bildiğimiz klasik masaj tarzı yaparsak bu sefer e, biz lenf sistemini uyarmamış, zorlamış oluruz.
siz böyle saat yönünde gidiyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, evet.
Bağırsakların çevriliş yönü, evet.
Bağırsakların hareketlerini zorlamayacak şekilde onların e, peristaltik hareketi dediğimiz hareketlerine uygun.
Biz de yemek yedikten sonra hafif hafif karnımıza dokunsak demek işe yarıyor mu gerçekten?
Yani tabii ki zaten hani e, bazı şeyler içgüdüsel olarak yapılır. İnsan farkında olmadan kendi doğasını bir şekilde yönlendirir.
Peki varisleri olanlar ekran başına, varisler için yapılmış özel bir masajdan bahsediyoruz. Ama bu masaj öncesinde karnımıza da masaj yapıyor fizyoterapistimiz, uyarıyor.
Karın bölgemizde bitirdik. Bundan sonra asıl bölgeye geliyoruz, bacağımız.
Peki.
Bu taraf bacağınızla başlayacağım şu şekilde. İlk başta yine bizim kasık bölgemizde e, bulunan çok önemli bir lenf nodu var. Çünkü bütün bacağın drenajı, yani e, akışı, akkanın buraya oluyor.
Hı hı.
Orayı uyarıyorum.
Tam kasığında.
Evet, tam kasığında.
Evet. Bu, bu arada nasıl hissediyorsunuz? Mikrofonla duyalım sizi.
Güzel.
Güzel.
<laughs> Keyfim yerinde diyorsun.
Keyfim yerinde de bu çok
Varisleriniz ağrı yapar mı size?
bazen yapıyor da görüntü daha çok benim
Ya.
Size gö gö görüntü görüntü daha çok şey yapıyor.
problemim. Hı hı.
Peki şöyle açabilir miyim biraz dizinize kadar?
Bir görebilir miyim şuradan?
Bu tarafta var.
Bu tarafta mı var?
Tüh, ters tarafa mı düştük? <laughs>
Ee, şimdi şu, o zaman bir yan dönerseniz görüntüyü alacağız.
Şurada. Siz hiç şey yapmayın ha.
Şuradan kamera biraz daha dönmeniz lazım.
Yine sizinki çok değilmiş. Gerçekten bütün bacağı saran ve burada kesiliyor Allah'tan. Aşağı doğru inen çok varisli izleyicilerimiz var bizim.
Şimdi tabii bu bunlar daha yüzeyel varisler. Ee, birazdan hocamız da gelecek, ona da sorarız geldiğinde ama bunlar tabii daha estetik varisler. Yani bunlar çok ağrı yapıcı tip varisler değil. Ama bunların varlığı, gene hocamız söyler, bunların varlığı içerilerdeki varislerin öncüsü olabilir ya da belirtisi olabilir. Onun için dikkatli olmak lazım. Bunların tedavisini ona soracağız. Peki biz masajımıza devam edelim o zaman.
Bu masajla neyi amaçlıyorsunuz siz?
Bu masajla dediğim gibi venöz sistemi, yani bu toplar damar sistemini desteklemeyi. Çünkü e, yaptığımız masaj, masaj dediğim gibi lenf sistemini destekliyor ve onların e, normal kalp pompası gibi bir peristaltik hareket var. Kasılıp gevşeyebiliyorlar. Kasılıp gevşedikleri için de biz elimizle yaptığımız bu uyarıyla o hareketi hızlandırıyoruz ve akışı hızlandırıyoruz.
Bugün ama ben çok önemli bir şey öğrendim. Sizin bu masajınız çok yüzeyel bir masaj.
Çok yüzeyel, kesinlikle.
Derin bir masaj değil, kesinlikle baskıyla değil, tam tersi yüzeye dokunarak yapılan bir masaj.
Dizimizi bükelim şimdi.
Dolayısıyla yüzeyi uyarıyor, yüzeydeki akımı uyaran bir masaj.
Aynen o şekilde e, yüzeyi uyardığımız bir masaj ama bu masajı yaparken de kesinlikle mutlaka bunun altını çizmek istiyorum. E, doktorunuzun önermiş olması çok önemli. Çünkü e, yani sonuçta sizin akut bir probleminiz olabilir, kardiyak ödeminiz olabilir yani ya da kalple ilgili bir sıkıntı olabilir.
Kalple ilgili probleminiz olun.
E, bunları elimine etmek için de yani e, sizin güvenli olmanız için de mutlaka fizyoterapistinizin, bunu uygulayan kişinin bunları bilmesi gerekir. Bir doktor tavsiyesine ihtiyaç vardır.
Yani
Yani şöyle düşünebiliriz. Pardon, şöyle düşünebiliriz. Biz burada biriken bir sıvı sistemini kalbe doğru gönderiyoruz. Eğer kalbinizde bir sıkıntı varsa birdenbire buradan gönderilen yükü kalp kaldıramayabilir. Onun için mutlaka bu tip tedavi masajlarınızı doktorunuzun tavsiye etmesi lazım.
Çok ilginç ama.
Bir mikrofon tutun.
Çok ilginç, çok yumuşak ve yani bir gıdıklıyor gibi bir masaj.
Evet.
<laughs> Yani bu, bu kadar olaylar
Ama işte o bütün...
Biz alışmışız değil mi
yaratabileceğim
Tabii, tabii.
böyle Allah ne verdiyse bir kuvvet güç hissetmeye, ama bu da çok etkili bir masaj.
ilginç. Evet.
Çünkü öbürü kaslarınıza, bu ise bütün bu lenf sisteminize yapılıyor ve cildinizin altından olduğu gibi onları harekete geçiriyor. Çok ne kadar yumuşacık yapıyor ama
Ne kadar sürüyor?
Evet, çok güzel.
fizyoterapistimiz.
Evet.
Gıdıklıyor gibi.
Ne kadar sürüyor bu masaj?
E, masaj olarak bir on beş dakika falan e, sürer. Ancak bunun dışında e, varis hastaları ve ödem hastalarının mutlaka cilt bakımlarını güzel yapmaları gerekiyor. Ciltlerine iyi bakmaları gerekiyor oluşabilecek yaralar açısından. Bunun için de mutlaka biz pH'i beş nokta beş olan bir krem öneriyoruz. Bu önemli çünkü cildin pH'ına en yakın ve en uygun e, uygulama budur. Bunun dışında sizin varis durumunuz çok iyi ancak daha kronik venöz yetmezliği olan hastalarda e, biz bu uygulamadan sonra çok ciddi ödem olduğu için bu ödemi geri e, göndermek amacıyla bir bandajlama uygulaması yapıyoruz. E, onu da şurada alabiliriz.
Hı hı.
Tabii,
Hemen hangi
Evet.
hemen.
bandaj istersiniz?
E, onu da bu tip bandajlarla yapıyoruz.
Hemen onu da gösterelim.
Hemen gösterelim hızlıca.
Masajı yaptınız.
Masajı yaptık, cilt bakımını yaptık hastanın.
Hı hı.
Hastamız e, kremini sürdü. Eğer bir venöz ülseri varsa mutlaka bu e, venöz ülser içinde bir e, serum fizyolojikle bakın.
Yani yarası varsa şeye
Evet.
Hı hı.
bağlı, toplar damara bağlı, evet.
Bir yarası varsa bunun içinde bu serum fizyolojik dediğimiz e, şeyle
Devam edelim.
Hı hı.
uygulamasını yapıyoruz.
Bu çorap gayet elastik olmayan,
Evet. Onun üzerine hemen pamuktan bir uygulama yapıyoruz ki cildi kesmesin. Zaten cilt hassaslaşmış oluyor beslenmede problemi olduğu için.
işte ayakta dura dura biliyorsunuz öğretmen hastalığı, cerrah hastalığı derler.
Evet.
Şimdi ayak bileğinizi kendinize doğru çekmenizi isteyeceğim.
Üç,
Masajı yaptık, kremi sürdük,
Yok, şu, şu. Heh, tamam. Hı hı.
şöyle, şunu geriye.
cildimizi temizledik.
Aynen öyle.
Sonrasında böyle bir
Bandajlama yapıyoruz şöyle.
sistemle
Bu bandajın hastada bütün gün boyunca kalması gerekiyor. E, ta ki yeniden tedaviye gelinceye kadar.
hı hı.
Ta ki yeniden tedaviye gelinceye kadar.
Evet, evet.
Yani tedavi her gün mü yapıyorsunuz siz?
Tedaviyi her gün yapıyoruz. Ödem gidene kadar. Ödem gittikten sonra da zaten e, hastanın mutlaka bir varis çorabı kullanması gerekiyor. Çünkü e, toplar damar sistemini biliyorsunuz. Bir kere bozulduğu zaman bunun dışarıdan desteklenmesi gerekiyor.
Evet.
Hastaya bunun yanında mutlaka egzersiz veriyoruz. E, bu egzersizler özellikle ayak bileği ve dizi kapsayan egzersizler. Çünkü şu arka grup kasımız bizim çok önemli.